Arkadaşlar, ben Huzur Aile. Yine benim kızım size bir
Garnitürlü makarna yapacağım. Makarnamızı haşladık. Soğuk sudan geçirdik ki yapış yapış olmasın. Garnitürümüz, mısırımız, tereyağımız, baharatlarımız ve süsler için, süslemek için bir sürü de özel garnitürlerimiz var.
e, turşu, salatalık turşusu, kırmızı biber turşusu, normal sivri biber, küçük turşuluk biber.
Evet, şimdi yağımızı ilave ediyoruz. Yağımızın erimesini bekleyeceğiz. Üstüne de garnitürlerimizi ekleyeceğiz. Evet, şimdi yağla ilgili, yağla birlikte mısırımızı ilave ediyoruz ki güzel koku versin. iki dakika pişecek. Arkasından diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Evet, mısırımızı ilave ettik ve çok güzel koku gelmeye başladı. Şimdi garnitürümüzü ilave ediyoruz. İsteyen çok koyabilir, isteyen az koyabilir. Benim tercihim çok olmasından yana. İyice karıştırıyoruz. Ve arkasından baharatlarımızı ilave ediyoruz. Evet, kimyonumuzu iki çay kaşığı koyuyoruz. Çünkü kimyon makarnaya çok iyi tat veriyor. Diğerlerinden yarım tat çay, çay kaşığı. Pul biberimizi ilave ediyoruz. Ve biraz da tuz ilave ediyoruz. Tuzumuzu dökelim. Karıştırmaya devam ediyoruz ve şimdi makarnamızı ilave edeceğiz. Makarnamı getiriyorum.
Yardım ediyorum arkadaşlar.
Annem olmasa zaten hemen yapamam yani. Şimdi iyice makarnamızı soteliyoruz garnitürümüzle. Genelde bu yemek tavuk sotenin yanında ve böyle şey, etli yemeklerin yanında çok güzel gidiyor. Sade ve kilo da yapmıyor. Ramazan ayında ideal yiyebilirsiniz. Evet, garnitürlü makarnamız servise hazırdır. Süslemelerimizi de yaptık. Huzur ailesi olarak afiyet dileriz ve iyi kandiller, iyi akşamlar.
İyi kandiller arkadaşlar.